Bir şiir okumak. Nereden, kimden olursa olsun önemsiz. Rastgele bir şiir okumak istiyorum. Ruhum göklere süzülmüş, kademsiz. Her gönüle şiir okumak istiyorum. Kah dağlardan aşıp da gelen bir çağlayan, kah kuytu köşede garip garip ağlayan, bencileyin feryat figan yürek dağlayan bir bülbüle şiir okumak istiyorum. Çile yumağı, hüzün odağı, hep kadersiz. Şu dünyada tutunamamış, yurtsuz, yersiz. Hor görülen, dönüp bakılmayan seversiz. Solgun güle şiir okumak istiyorum. Düşündüğümde, gördüğümde verir sefa. Baştan ayağa, tepeden tırnağa deva. Şu yüreğime huzur, bu kalbime şifa. Taze güle şiir okumak istiyorum. Sonsuza dek sevgili, o her daim yaren. Tüm kederimi, bütün derdimi gideren. İçime huzur, gönlüme ferahlık veren pembe güle şiir okumak istiyorum. Bilmem ki duyurabilir miyim sesimi? Denizler süslese de arzumu, hevesimi. En iyisi tüketmeyeyim nefesimi. Durgun göle şiir okumak istiyorum. Bir bilmece, ne evsiz ne evlicesine, farz et bir evliya gibi velicesine. Sanki çıldırmışçasına, delicesine, güle güle şiir okumak istiyorum. Ne sayarsan say, deli dolu vurgun gibi. Bazen heyecanlı, bazen de yorgun gibi. Kendimden geçip çölde bir Mecnun gibi ehli dile şiir okumak istiyorum. Ehli dile şiir okumak istiyorum.